M on üç var. Tek tek atacaktım.
Got a loadout drop inbound.
Anladım. Gördün orada yine. Gördün onları. Müsait olunca sık ya, sıkıntı yok.
Hı hı.
Yapıştır gitsin. Onlar kime denedi acaba? Birisi mi geldi? Altında biri var. Altında biri var. Ar- Semih arkamda.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Bitti. Öldü o.
Belki loot'unu alabilirsin. Loadout'a gidiyor.
Alacaksan al Semih. Bu sana yakın.
Bak solunda da adam gözüküyor Gürkan.
Gördüm.
Gördün değil mi?
Şu adamı gördüm. Pazarda birileri var.
Kanki ben kaldırayım seni.
Bizim pazar yerinde birileri var.
Pazar işaretlesene.
Bizim pazar yerinde birileri var.
Gürkan soluna adam indi. Soldaki binaya adam indi.
Buraya mı?
Evet, sol çatısına indi.
Ben niye duymadım lan?
Ben gördüm, paraşütle indi oraya. Az önce devirdin adam indi kanka.
Emir ben seni kaldırayım.
Az önce devirdin adam da inen adamlar kulaktan geldi.
Anladım.
Enemy U A V overhead.
O zaman loot'unu almaya gelir.
Büyük ihtimal çatıdan içeri girdi kanka, o ev öyledir. Gelir ya büyük ihtimal.
Aynen loot'unu, loot'unu almaya gelir o.
O şu an evin içinde lootlanıyor büyük ihtimal.
Enemy U A V overhead.
Çatıya çıkabilir, dikkat et. Sana bilerek sıkmadı o büyük ihtimal, silah yok diye teklisi var.
Bir tanesi gelecek bana şimdi.
Kanka ben loadout'a iniyorum direkt.
Tamam tamam.
Aa benim o ya bu kadar şah Gürkan yardım bana, adam loadout'ta.
You've got gas moving in.
<laughs> Aldı loadout'u, inemedim oraya.
Allah seni ne yapmasın. Dur bekle geleceğim.
Abi gram şansım yok ya. Beni peşliyor köpek. Burada adam.
Gürkan sana mı sıkıyorlar?
Ben sıktım birilerine, sıkıyorum da. Güzel. Kanka bir takımını wipe ettim. Yanına geleceğim şimdi.
Of ya.
Nerede lan? Geldim. Geldim de geç kaldım.
Bu kadar şanssızlık olmaz ya.
Ya ananı avradını sikeyim. Kafasına sıkıyorum ya. Kafasına. Başka yeri gözükmüyor. Ölmüyor ya.
Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Enemy U A V overhead.
Your teammate's done in.
Lan bir vurmadı ya.
They're returning to base.
Abi n- nereye gideyim?
Arkam, arkamdan geldiler.
Bak loadout'un gösterir.
Bana bastılar. Sen sen gir bir yere. Ben kaçıyorum.
Gireceğim de bende o şans yok işte. Benim ineceğim yerde üç kişi yatmış bekliyor kanka.
Alan, alan geldi, alan, alan geldi.
Bak saplayı ara alabilirim istersen Semih'le kaldıracaksan.
Semih'i ben kaldıracağım.
Tamam saplayı arayayım.
Supply neye yarayacak lan?
Enemy U A V overhead.
Semih de oraya iner ya.
Ben loadout'umu alamadım ya. Aa, alabilirim ben loadout. Ben loadout almaya gideceğim.
Tamam.
Siz inin bir yere, ben loadout alacağım, geleceğim. Hay anasını avradını ya, arkadan gelmiş.
Vurdular.
Her yerden gelmiş ya.
Al saplayı, ben de şeyi alayım kanka, kaldırayım.
Lanet olsun. Hay asma ya.
You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out and take them to the next. You gave them a proper sorting. Stand by for redeployment.
Saplayı yapayım mı?
Yap kanka, ben de oraya uçacağım zaten buraya yakın. Yakınmasın. Nerede benim?
The contract's done. Your payout limit has increased.
Ben nerede öldüm? Oraya daha gidemem.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Kanka ayrı düştük, yanınıza gelmeye çalışacağım.
Objective updated. Secure that position.
Hiç şey yok ya. Mermi yok.
You've got gas moving in.
Çıkamadım lan yanına.
Abi safe'i gördünüz.
Recon intel secured. Solid work.
Kanka şurada adamlar loadout indirdi. Size uzaklar gerçi de. kırk metre.
Biri bana denedi ya.
An enemy team is hunting you.
Ya Gürkan bak beni aldı oraya.
Stay alert.
Kanka ben doğru.
Gel oraya.
Hay anasını avradını.
Enemy cluster strike incoming.
Yapma bunu, yapma bunu.
Take cover.
Kanka ben kendimi öldürürüm, siz gelirsiniz, şey yaparsınız, beni kaldırırsınız.
Kalkan bile bulamadım. Semih gel hadi yanıma, şu yakındaki baya gidelim. Benim şu an ilerlediğim yer.
Geliyorum oraya.
Aynen o tarafa doğru git kanka.
Bak orada bir yerden bana sıktılar ama haberin olsun. Ya şuradan falan sıktılar.
Kanka parayı at sen bir yere. Kaç yapıyor bu ikisini toplamı?
Alayım kaldırayım ben onu.
Ne kadar kalıyor geriye? Kal yetmiyor ki para.
Al al.
Kanı kaldırıyoruz da şey çekemiyoruz.
O da at.
Adam Mossad lan yanımıza geziyor galiba.
Karşı tarafa geçti.
Bana yakın ama kanka bak sarı oldum ben.
Kanka ben şuna ineyim mi, self alayım? Ha, şurada ya adam şu.
Aa, kıpkırmızı olduk lan.
Kanka adamları göremiyorum şu an. Tepeden ben size vereceğim info. Adamları gördüğüm an söyleyeceğim. Kanka alan geldi.
Buradan çıkacağız da kırmızıyız. Gürkan bize hiç oynamıyor ki Gürkan.
Kanka elimde silah mı var? Havadan bakıp size info vermem daha mantıklı değil mi?
Gas is moving in.
Adam geldi.
New safe zone located.
Şu adam geldi. Şu an şu adam. Şu adam geldi.
Contact! Disregard last. Taking fire! Target down!
Kanka bir koru beni. Gürkan loadout attım buraya.
Friendly loadout drop on the way.
Alıp hemen şu alana koşmamız lazım. Ghost çektim abi.
Ghost.
Check your fire!
Ghost bize sıktı. Bize sıktı sanki.
Ben sıktım amına koyayım. Böyle çatıdan mı gelinir hayvan?
Kanka göreve gidersem self mi alabiliyorum?
Gidelim abi.
Valla oraya gidebilsen gitme şansım var mı acaba ya? Kanka bence şu amb şey eve girip şey alalım.
Moving.
Ammo alalım, ammo.
Gas is closing in.
Disregard last.
Benim bir şeye ihtiyacım yok ya.
Benim mermiye ihtiyacım.
Gir al, gir sen al.
Get to the safe zone!
Karşımıza hep adamlar çıkacak şimdi.
Geçelim karşıya ya.
Karşıya indiler. Karşımıza adamlar olacak abi. Sağımızda da adamlar olacak ona göre. Buradan bir an önce geçelim.
Şu markete gidebileydim iyiydi.
Moving.
Self alırdım kendim.
Geriye yine adamlar indi.
Markete gideyim mi? Yakın market. La, şey kalkan da alırım. Hadi alan gelme, alan gelme, alan gelme.
Burada adamlar var.
Adam nerede lan?
Kanka mavi binaya biz girsek daha tatlı olur ya. Oğlum sen, ha sen mi kayıyorsun?
Hmm.
Mavi binaya mı?
Gelin abi.
Ali. Diyaliz ünitesindeydi genelde.
Pik var mı Gürkan?
Var, kimse gözükmüyor. Ama dikkatli ol, ghost'tur adam.
Önce ben çıkayım, bekle. Biri varsa ölmeyin. Tamam.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Hep uzağa veriyor şu alanı ya.
Bir tanesini gördüm. Tutmadım. Tamam olsun, bir şey olmaz.
Şuradan sola kaçtılar.
Got a loadout drop inbound.
Bak şurada da var.
Enemy, enemy U A V overhead.
Bir kişi devirdin oğlum bak.
Şurada da var. Şurada da var.
Çat, çatılarda sabit durmuyor.
Sustaining hits.
Gel gel içeri gir.
Oğlum yanından çekil. Ha.
Alan kapanacak. Gelelim alana bir şekilde. Bizi kesiyor.
Benim ulan
Sniper kesiyor. Atlamamız lazım aşağı. Atlayacağız, basacağız.
arka taraftan gelin atlayalım abi.
twenty-five remaining. Gas is closing in.
Önümüzü kesecekler. Gittiğin yer sakat sanki biraz. Adamlara doğru gidiyor.
Gel gel, ben gördüm adamları, buradalar.
Gördüm ben de.
Üç kişi var orada.
Aynen.
Enemy U A V overhead.
Gelin bunları arkalayalım.
Enemy U A V overhead.
Arkanıza iyi bakın, adam gelmesin.
Burada sniper kesiyor sanki.
Denediler.
Adamları gördüm ta.
Ay Allah belasını versin bunların.
Adamlar dağda şu an.
U A V overhead. Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Adamların yerini biliyorum fakat müdahale edemiyorum.
Fazla kalkan olan var mı?
Fazla kalkan yok kanka. Kanka konum almamız lazım. Bence şuraya gidelim. Orada konum alalım. Ya da şurada.
Çok çok açık.
Bak sağlı sağlı gelin. Gel sağlı gel. Gel sağlı gel. İleride de adamlar var, gördüm. Gideceğimiz yerde. Ama yapacak bir şey yok kanka.
Bir tanesi bizi kesiyor bir tanesi. Down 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 down. Arkadaşı yanında.
Tam yerini işe... Lan!
Enemy precision airstrike. Take
Ağzına sıçayım. Çukurda adam var. Çukurda adam var. İki kişi. Loadout'un orada. Şöyle yere bak.
Got gas moving. You're all that's left.
Lan indir indir.
Enemy U A V overhead.
Kaldırdı arkadaşını.
Nerede?
İşaretlemiştim öldüğümüz yerde.
Öksürüyorlar. Tamam dur.
Bekle kanka.
Gördüm.
Seçil alsana oğlum.
Alamadım ki.
Aa, bekle, arkadaşı gelir ona.
Bek.
Selfie var mı diye bir bak.
Var var büyük ihtimal. Bence indir.
Bak selfie bastı soldaki.
Five remain. Finish the job.
Heh tamam. Wipe yazmadıysa ötekine de bak. Bitti mi diye peki.
Yazdı yazdı yazdı.
Yaptı yaptı.
Tamam. Gaz maskesini al kanka.
Maske al maske.
Güzel.
Gas is closing in.
Götüne don al bir de.
Relocating the safe zone.
Yakınsın, yakınsın kanka.
Oğlum senin silahın nerede? Ha.
Bir dön arkana bak bakayım.
Of.
Nereden gidebiliyorsun oraya?
Kanka kanka bir dakika. Kanka bir dakika. Direkt alana gireceğim zaten ben de. Şurada beni kesiyor. Beni görmedim lan o salak.
Yok.
Kaya kaya git kanka, böyle riskli gitme ya. Burada kalabilirsin aslında. Kaç kişi var?
Gas is moving.
beş.
İndi buradan. Push.
Göstermeden oyna bence daha
Ağacın orada.
Gördüm.
tatlı ya. Sona sakla kendini kanka. Üçerli üçerli adamlar var şimdi.
Yerimi biliyor ya.
Dört dört kullan. Devam et. Kalkan bas kalkan.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Orada yukarıdaki adamlar değil.
Onlar oradan atlayacak.
Atlamayacak. Kaç, koç, koşacaklar.
You've got gas moving in.
Kanka biri teke tek kaldı.
Bence bekle şu an. Acele etme. Bak orada ha.
Mission accomplished. All targets eliminated.
Win geldi.